Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, FIXDUAL 5 mg, 10 mg 30 film tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi başlayalım. FIXDUAL nedir ve ne için kullanılır? FIXDUAL, bilastin ve montelukast etkin maddelerini içeren bir kombinasyon ilaçtır. Alerjik rinit, burun alerjisi ve astım semptomlarının tedavisinde kullanılır. Bilastin antihistaminik olarak alerji belirtilerini hafifletirken, montelukast ise lökotrien reseptör antagonisti olarak solunum yollarındaki iltihabı azaltır. Başlıca kullanım alanları: mevsimsel ve yıl boyu süren alerjik rinit, astım ve alerjik solunum yolu hastalıkları, burun tıkanıklığı, hapşırma ve göz sulanması gibi semptomların hafifletilmesi. Önemli not: bu ilaç sadece doktor tavsiyesiyle kullanılmalı ve belirtilen dozda uygulanmalıdır. FIXDUAL nasıl kullanılır? Doktorunuzun önerdiği dozda, genellikle günde bir tablet olarak kullanılır. Tablet su ile yutulmalı, çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Yemekten en az 1 saat önce veya yemekten 2 saat sonra alınmalıdır. Kimler FIXDUAL kullanmamalıdır? Bilastin, montelukast veya ilacın diğer bileşenlerine alerjisi olanlar. Şiddetli karaciğer yetmezliği olan hastalar. 12 yaş altı çocuklarda kullanımı önerilmez. İlacın sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için doktorunuza danışın. Olası yan etkiler. FIXDUAL kullanımında bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: baş ağrısı, uyku hali veya yorgunluk, karın ağrısı ve mide bulantısı. Ciddi yan etkiler, nadir. Alerjik reaksiyonlar, döküntü, kaşıntı, nefes darlığı. Karaciğer fonksiyon bozuklukları. Depresyon, anksiyete veya davranış değişiklikleri. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. Fixdual'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Antifungal ilaçlar, ketokonazol VB ve bazı antibiyotiklerle etkileşime girebilir. Alkol ve merkezi sinir sistemi depresanları ile birlikte dikkatli kullanılmalıdır.
Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan FIXDUAL kullanmayınız. Fixdual'in saklanması ve son kullanma tarihi. 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. FIXDUAL reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, baş ağrısı ve uyku hali görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.